Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar güzel bir yine kar yağışı oldu. Hala da ufak ufak yağıyor. Köpeklerin karnını doyurdum. Bir tık bir şeyler verdim. Ama tabii ete alıştıkları için artık ekmeğe çok gözlerini dikmiyorlar. O yüzden birazcık da şöyle ekmek doğradım. Yesinler, hem de aç kalırsalar gece yavrular gelip ekmek yesinler. Biraz ekmeğe alışsınlar diye bunu yapıyorum. Zaten kardan da onlar yumuşadıkları için yağ gibi oluyor. <laughs> Şöyle karda bayağı keyiflendiler. Karınlarını biraz doyurdum. Şimdi et hep yedikleri için biraz midelerinin dinlenmesi lazım. O yüzden et vermedim. Az önce de ekmeğin başında ufak bir çarpıştılar. Bazen öyle ufak tefek şeyler oluyor. Çok güzel kar yağdı arkadaşlar. Hala da yağıyor. Ufak ufak tutmaya başladı kar. Normalde öğlen gibi başladı ama sulu yağıyordu. Karla karışık yağmur yağıyordu. Çok tutmadı ama akşama doğru tutmaya başladı yerler. Ve bizim e, şehirden biraz uzaktayız. Yani şehre yakınız aslında da bir şehirle aramız on kilometre diyeyim. Şu an buraya daha çok yağmış. Yani ben şehirden geldiğim zaman neredeyse oraya hiç yağmıyordu. Ama buraya bir geldim. Burada sanki tipi var. Yani biraz yüksekte olduğumuz için tabii ki bu etki ediyor. Karda da köpekler bayağı keyif alıyor. Arkadaşlar keleşi açtım. Geldi, dolaştı, gezdi, geldi. Onu tekrardan bağladım. Ee, şöyle yavruları dedim biraz göstereyim. Hem de keyifli zamanlarını bir görün istedim onların. Karda bunlar çok iyi geziyorlar. Çok da güzel yani birbiriyle oynuyorlar. Hele Karavaş çok fena bir köpek. Gel. Pişt, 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 pişt. Ya böyle gitmiş poşeti <laughs> almış gelmiş ya. Böyle oyun oynamak istiyorlar. Şimdi bakın bu da onun yanına hemen. Bakın poşet, poşet yüzünden. <laughs> O ondan poşeti almaya çalışıyor. O ondan almaya çalışıyor. Halbuki sen poşette bir şey bile yok. İşte oyun oynuyorlar. Aç kaldıkları zaman mecbur gelip şşt, yiyecekler. Arada tabii oyun oynarken bu iş kızışıyor. Kavgaya dönüşebiliyor. Şimdi biraz o tarafa doğru gideyim. Bir ıslık çalayım bakalım ne yapacaklar. Arkadaşlar ıslığıma çok alıştırdım. Yani ben zaten köpekleri ıslığıma alıştırdığım için sürekli mesela ıslıkta direkt gelsinler diye.
Kafalara bak. Uruş. Gel. Şu an oyuna adapte olmuşlar. Karın keyfini çıkarıyorlar. Hem bana doğru geliyorlar hem de karın keyfini çıkarıyorlar. <laughs> Gerçekten kar insanlara da hayvanlara da böyle bir oyun zevki, oyun şeyi veriyor demek ki. Karabaş da tam böyle kurt taktikleri yapıyor benim. Mesela diyelim çöküyor diğer köpeğe falan böyle çökerek gidiyor. Şşt. Şşt. Gel. Vurmuş. Şşt. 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 Ağzında bir şey var. Neyse onu vermek istemiyor. Gel. Arkadaşlar yavrularımızı böyle karda da göstermiş olduk. Videoyu izleyip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı geceler diliyorum.